Merhaba sevgili YouTube izleyicileri. Yani bu hafta şeyimiz var. Somun ekmeği, köy ekmeği bizim dediğimiz somun ekmeğinin yapımını anlatacağız. Somun ekmeğinin ilk yapım aşaması mayamızı hazırlamak. Bu eski bizim köy mayası dediğimiz. Bunun yapılışı için yani bir çay kaşığı toz maya, marketlerden aldığımız bu kuru hamur mayası, 250 gram un, bir çay kaşığı tuz, 3 su bardağı su. Ama su böyle ılıktan biraz daha sıcak olacak. Yani derece vermek gerekirse 37-40 derece gibi bir şey olacak. Ve bunları karıştırıp yoğurduktan sonra yani yine böyle bir kapalı kabın üstüne, ya böyle bir tane kabın içine ya da leğene yapıp üstünü kapatmak kaydıyla üstü kapalı kalacak. Ya da aynı bu şekilde kapaklı bir şeyde kapatabilirsiniz. Yaklaşık oda sıcaklığında bir 3 saat civarında oluyor. Zaten olup olmadığını da zaten şu şekildeki böyle gözeneklerden ya da aynı bu şekilde hani kabarmasından anlayabilirsiniz. Mayayı da maya olduktan sonra tekrar yapım işlemine devam edeceğiz. Tekrar merhaba. Şu anda biz somun ekmeğimizi yapacağımız için yani patates katkısının ne kadar una ne kadar patates atacağımızı ve patatesleri çekme işlemini dedim, hani püre haline getirme işlemini size basitçe anlatacağım. Bizim yapacağımız 25 kilo una 5 kilo patates, yani 5'te 1'i kadar patates katacağız. Patateslerimizi güzelce haşladık. Haşladıktan sonra soyduk. Bizde kıyma makinesi vardı. Sizde farklı malzemelerle rendeyle olur ya da değişik püre haline getirebileceğiniz malzemelerle bu şekilde kullanabilirsiniz. Hani ben birkaç dakika şöyle birkaç tanesini çekeceğim. Sonra kalanını tamamını size gösteririm. Hani videomuz biraz daha kısa olsun anlamında. Şöyle birkaç tanesini daha yapayım. Patatesimiz yani 25 kilona 5 kilo patates, yani 5'te 1'i %20'si oranında düşünün. Yani patates katmazsak ekmek daha kabarmıyor, kıvamını tutmuyor. Hem lezzeti daha farklı oluyor. Ben şimdi videoyu burada keseceğim. İşlemimiz bitince bitmiş halini tekrar video çekeceğim. Evet, şimdi patates çekim işlemimizi bitirdik. Patatesimiz aynı gördüğünüz şekilde püre haline yakın eski kıyma makinesinde biz çektik. Bu şekilde yani 25 kilo una 5 kilo patates. Gerekli olan miktar bu. Şimdi patatesimizi de bu toplam gördüğünüz 25 kilo elenmiş unu. Eleme işini falan kendimiz yaptık.
Patateslerimizi unumuzun yanına katıyoruz. Bu şekilde bekleyecek. Tam bu işlemimizi tamamlamış olduk. Şimdi daha önceden hazırlamış olduğumuz mayamızı çoğaltmak amacıyla biraz patatesin üstüne katıp biraz yoğuracağız. Sabaha kadar bu şekilde tam mayalanmasını bekleyeceğiz. Bu şekilde daha iyi oluyor. Daha ekmekler daha kabarık, yemesi daha lezzetli oluyor. Ben şimdi mayamızı döküyorum. Hazırlamış olduğumuz mayayı. Bir çaydanlık suyla da nasıl olsa unla karışacağı için içinde güzelce mayamızı sıyırıyoruz. Buradaki tek amacımız hani maya miktarını arttırmak. 25 kiloluk una yeterli gelecek şekilde maya miktarını ayarlamak. Biraz yaklaşık unun hani 5'te 1'i civarında unla karıştırarak hamurun iyice mayalanmasını bekleyeceğiz. O da sabah kadar. Normalde 3-4 saat yeterli olur ama sabaha kadar yapmak bizim için daha iyi. Akşamdan hazırlayıp bırakacağız.
Bana Hüseyin bir şey
Anne, şarjım bitiyor.
Bu şekilde mayamızın unla karıştırdık. Maya miktarımızı arttırmış olduk. Bu şekilde hafiften üzerinde unlayıp artık sabaha kadar mayanın tamamen oluşmasını sağlayacağız. Dün akşamdan bıraktığımız hamur mayalama işini, yani hamur çoğaltma mayası işi tamamlandı. Şekli şu şekle hala geldi. Bu bizim mayalama işimizin tamamlamış olduğunu işaretidir. Şimdi bir avuç kadar tuz atacağız. Hani ortalama. Siz de hani ağız tadınıza göre, damak tadınıza göre atabilirsiniz. Ortalama bir avuç ya da ona yakın civarda. Şimdi yoğurma işlemine başlayacağız.
Bismillah.
O iki cıvıtacağım, iyice cıvıt.
Su sıcak, yani ılıktan daha sıcak, yani
Unu katma, unu katma. Şunu bir cıvıt.
40 derece, yani 50 derece, yani sıcak olsun su. Yani soğuk suyla yoğurma işlemi daha zor olur. Mayamızın olduğu kısmı iyice bir yumuşatalım.
Yavaş yavaş.
Somun ekmeğinin özelliğidir zaten uzun süre dayanması, artı sobada falan kızartması da oldukça iyi oluyor, lezzetli oluyor. Üzerine de tereyağı sürdüğümüz zaman daha bir ayrı lezzet tadı oluyor. İşte yavaş yavaş unu alıp yoğurma işlemini yaptık. Tabi mümkün olduğunca işte ellerimiz temiz. Yavaş yavaş unu karıştırmayı da başlıyoruz. Videomuzun hani çok uzun olmaması için şimdilik biz videoyu kesiyoruz. Yoğurma işlemimiz tamamlanınca tekrar video çekimine devam edeceğiz. Hamur yoğurma işlemimiz devam ediyor. Hani iyice karışımı un kalmasın, hani suyla beraber karışsın iyice, patatesle karışsın diye karıştırma işlemine devam ediyoruz. Yoğurma işlemi sürüyor hala. Bu şekilde hani biraz göstereyim ki ortalama kıvamı tutturasınız diye. Hamur ne çok cıvık olacak ne de çok hani sert olacak. Fırına bırakırken yoksa ya çok yayılır cıvık olursa, katı olursa hem sizi uğraştırır. Fırına bırakması da zor olur. Tamam. Yoğurma işlemini tamamladık. Hamur bu kıvama geldi. Olması gereken kıvam da bu zaten. Şimdi bundan sonra yapmamız gereken işlem, hamur gene oda sıcaklığında bir köşeye alıp burası tamamen böyle kabarana kadar tamamen mayalanmış olacak. Yani tamamen kabarana kadar, şişene kadar bekleyeceğiz. Ondan sonra ekmeğimizi bırakmaya fırına götüreceğiz.
Evet, şimdi şeyimiz bitti. Unumuz kabarması, yani ekmeğimizin üstünü aynı bu şekilde örtmüştük oda sıcaklığında. Şimdi açıyoruz. Zaten kabardığında fark etmişsinizdir. Oldukça tamam kıvamına gelmiş. Şimdi bunu alıp fırına götüreceğiz. Merhaba dostlar. Şimdi somun ekmeğimizin yapımı için fırınımızı yaktık. Biraz zaman geçti. Uygun sıcaklığa geldiği zaman tekrar hani nasıl sıcaklığın uygun olup olmadığını testini basitçe anlatacağız. Bu işlemden sonra ara ara videolara gene bu şekilde devam edeceğiz. Şöyle açayım.
Atayım.
Tekrar hani sıcaklık testini yapıyoruz. Şu anda un
Bak bir bakayım.
Valla bir daha daha gelmek kalben karışmaz şimdi.
Daha zaman.
azıcık daha serinletirsek olacak.
Yoksa sen soracağım.
Şimdi fırının ateşi, odunlarımız yandı, korumuz düştü. Fırının içini temizliğine geçtik artık.
Şimdi bir göster. Yüzümü şey
Zeminini iyice küllerden arındıracağız.
bir de bırak
Şimdi bir un at da. Bir un at da.
Elini yaşsın.
Ona göre şey edeyim.
Şimdi fırının sıcaklığının hani uygun olup olmadığını testinin içine un atacağız. Eğer un aşırı birden kızarırsa
Ooo ıslıya. Dün ben iki kere ısladım.
sıcak, şu anda sıcak geldi, un yandı. Yani yanmaması lazım. Şey sıcak.
Ne yani şey?
Fırın alevi fazla olduğu için. Şimdi tekrar temizleme süngümüzü
Şey ediyorlar. Ya nasıl olacak? Ne ediyor göreceğim.
ıslatıp fırının altını tekrar ayarlayacağız ki ekmekler bir anda yanmasın.
Vallahi kerter görmesin. Sanki sizi ettim
Kız beni çağırdın yine etme diyor da.
Ne? Şey yok. Buna buraya ne?
Buraya haberi yok mu? Girme bari. Ben diyeceğim sana tembih edeceğim vallahi. Şimdi zaten beni düşman biliyor. Tavukları bir düşme gidiyor.
Ne düşman bilecek? Hemen alayım.
9 dakika geçti. Geldim.
Temizleme işlemimiz devam ediyor. Daha doğrusu temizleme değil de artık hani fırının içini serinletiyoruz biraz ki aşırı sıcağı gitsin. Ekmekleri bırakırken bir anda altı yanmasın. Şimdi ekmek yapmaya başlayacağız şimdi somun ekmeğimizi.
Aman.
Ben birkaç tanesini fırına atış şeklinde göstereceğim.
İyi, bir kurtlarında hiç haklı Daha hiç bırakmadım.
Kalkıyor muyum Hüseyin?
Kaç tane aldın yumurtaları?
Lan para mara şeydi.
Baba,
Dün ekmeğe gelmişim şey ekmek alayım diye de. 10 liraya oğlan da alma dedi. Şey dedim ki
Emine abla esirgemez.
yok diyorum ben bir şey onu koymam.
İlk ekmeğimizi bıraktık.
2 liradan mı geçti herkes? Geçen sene bilmiyorum bu sene.
Bir şey ama onu da evladı da çiğ gitti. Koca adamı öyle mutfak mutfak her yer kalkmış. Bir şey yok. Akan sular mular hep bozulmuş.
Aa, iyi yapmıyor bu durmuş hapçada.
Ne yapacak? Durmuş ablam kafam mı var hiç? Kafa ne? Geberesi içi içe gebermiyor. Dün şeyi görmüş. Niyazi'nin şeyde Muharremi oldu. Baksana seviyor.
Ne?
Ha, adamını.
Hiç imkan etmişlerdi.
Diğer ekmeği de bıraktık.
Her taraf dağıtmışlar ondan sonra.
Ben bundan sonra bitmiş halini göstereceğim.
Emine bak ekmek nasıl?
Bunlar işte iyi kötü böyle bir şey yaptık.
Hüseyin yolumuz nereden kapının ağzında?
Arı ya ben hatta parasını, koca evin parasını verdiğine dedim bir yanıma. Bir de bir yapan benim dayı ya. Dayını isteyecekler bana. Dilliye dilliye benim bu kadar.
Ekmeği aldık. Un da iyice küreğin üstüne gelip dağılmayacak şekilde ayarlamaya devam ediyorlar.
Hı.
kalmış babaanne.
Evet, bu şekilde düzgünce dizeceğiz.
Dayına gelmiyor mu?
Daha şimdi yersin.
Ekmek bırakma işlemimizi bitirdik.
Aman istemem hamur ekmeğini kalk.
Oldukça da şey.
Yok be. Ne diyeceğim şimdi? Sen neyle o kadar seni tutayım da.
Şimdi bırak artık ara ara gelip olmuş mu olmamış mı kontrollerini yapacağız.
Hadi koy.
Şimdi ekmeklerimiz yaklaşık 2 saat durdu. Yani olmuş artık, kabarmış da tam güzelce pişmiş. Şimdi ekmeklerimizi yavaşça fırından çıkartıyoruz. Gayet de güzel olmuş görünüyor.
Evet.
Üzerlerindeki sahne un tozlarını alıyoruz. Temizliğini yapıp yerine koyuyoruz. Afiyet olsun.